Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yalova'ya geldik Berkay'ın yanına. Soru cevap çekeceğiz burada. Su balonlarını asacağız tavana. Berkay ile Beytullah burada duracak. Ben soru soracağım. Bilemeyenin balonunu patlatacağım. İçinde farklı farklı şeyler olacak. Öncelikle Beytullah'a bağlamakla başlayalım.
Ben.
İşkillenen bir arkadaş vardı. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an gereksiz bir kışkırtma olacağını düşünüyorum ama.
Ya benim He-Man olduğumu unutuyorsun herhalde sen ya. Ya sen.
Evet. Beytullah, bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
İçimde güzel hisler yok.
Evet arkadaşlar, şu an Berkay'ı bağlıyoruz.
Gerçekten ben böyle vaziyeti.
<laughs>
Evet arkadaşlar, balon hikayemiz yine bir yalandı. Bugün Berkay'ı yakalamışken bir kışkırtma çekelim dedik. Kaçamaz. Boğazında ip var. Kaçmaması için her şeyi yaptım. İlk önce hangi materyallerden başlayalım kanka?
Ya hadi ne yapacaksan yapın.
Kanka yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buradan kurtulmak için iki tane şey getirdim. Onları yiyerek kurtulabilirsin.
Aa.
Bu arada ürünlerin tarihi geçmiş arkadaşlar.
Ay.
O yüzden şey yapmanıza gerek yok.
Yok ya, ben bu insanoğlundan nefret ediyorum.
Berkay'ın üzerinde bugün <laughs> peste. Pasta yapacağım.
Ben niye güveniyorum ki?
Ya şu adamın sıfata baksana. Şu adamla yani güvenilecek bir sıfat var.
Bu arada <laughs> bunları yere atıyoruz ama sonunda toplayacağız.
<laughs>
Öncelikle pastamızın ununu.
Ununu.
Canım da acıyor ya.
Tamam oğlum. Kapat gözünü.
Ağzı.
Kapat. Kapat. Evet arkadaşlar, unumuz halis mulis. Bugün çok eğlenecek. Pasta tarifini yorumlarda görebilirsiniz. Orada açıklayacağım.
Açıklamayı bırakırız ha. Pastanın ismi neydi bu arada?
E ben pastası amına koyayım.
Evet arkadaşlar.
Abi niye siniyorsun? Abi sütü koyman lazım senin.
Önce yumurta açıp yiyeceğiz.
Ha, çırpacağız.
Yavaş ve nazikçe.
Abi döküldü direkt ama.
Yere düşün.
Yok ya, buradan çıkayım, ikiniz de yatın.
Abi niye böyle şeyler diyorsun biz?
Net net oğlum bak.
Arkadaşlar. İyi kapalı. Çok güzel patlamadı mı lan?
Mükemmel.
Bugün çok eğlenecek. Pastamızı önce güzel bir şekilde yoruyoruz.
Yoğurur biraz. Ama sütü koymadın abi. Sütten sonra yoğuruyorduk.
Ondan sonra sütümüzü çalkalıyoruz. Bugün çok eğlenecek. Pardon.
Abi kafanı niye o tarafa doğru yanaştırıyorsun? <laughs> Yoğur yoğur yoğur. Onu biraz eksik oldu gibi.
Yemin ediyorum.
Hamur haline getireceğim. Birazdan bekleyin.
Eksi 100 derece hava. Ama
Kanka ne yüzü? Bir daha ne yapmayacak mısın kanka? Videolara zamanında geleceksin. Kurtulamazsın. Boşu boşuna zorlama. Videolara ne yapacak mısın bundan sonra?
ya hadi hadi ya.
Oo, hep full küfür abi böyle yani ayıp ya.
Videolara bundan sonra ne yapacaksın? Geç gelmeyeceksin. Saatinde olacaksın. Bir, bir buçuk ay aramayıp ondan sonra kanka video çekelim demeyeceksin. Unumuzu boşalttıktan sonra biraz ketçaba ihtiyacımız var.
Ama ketçap en sonu değil miydi ya?
Hayır abi ne sonu ya?
Sütü döküyorsun.
Kankam kurtulamazsın.
Oo, abi bana bakar mısın?
Çok güzel bir görünüm olmadı mı?
Bence mükemmel.
Salak.
Abi bu tarzın mükemmel bu arada.
Bak.
Ve
Ya tamam hadi hepsini kullanın. Buradan bizim
Kanka en güzel şeyine geldin lan. Şerefsiz. Ne yapacakmışsın? Videolara geç gelmeyecekmişsin.
Hamza.
Kimi?
İkinizin de ne amına koyayım ne?
Ne yaptım abi ben ya?
Ben şimdi seni burada bıraksam gitsem ne yapabilirsin?
Ben bir şey yapmadım ki.
He? Ben seni burada bıraksam gitsem.
Gözümün içine girdi. Şey gözümün içine girdi.
Abi gözünü niye kapatmıyorsun?
Gözün içine mi?
Gözünü niye kapatmıyorsun abi?
Aç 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 getir. Oğlum gözünü getir mal.
Yarram.
Sütlük! Ne istiyorsun?
Abi bu arada tarifi benden alabilir miyim?
Ne güzel kokuyor, koktu değil mi? Yumurta savaşları. Öyle dur belki o.
Yok abi birazcık daha sert atman lazım.
Olmadı lan.
Uf.
Canım acıdı.
Uhu, çok iyiydi lan. Dur.
Canım acıyor.
Uhu, bu çok iyiydi. Evet.
Abi bir yumurtayı orada kırdı mı cidden? Ya bir tane yumurtayı ziyan etmişsin. Ay, bak yoğurdu da yediyordu.
Arkadaşlar hepsinin tarihi geçti, o yüzden sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi zaten içi kurt dolu, böcek dolu.
Harbim lan.
<laughs>
Sadece dökme onu. Onu dökme.
Lan oğlum bak.
Abi dur, dur niye?
Kurt mu?
Fazla yok abi 3-4. <laughs>
Ambulans yok.
Oğlum benim midem hassas bilmiyor musunuz? Amına soktuklarım ya.
Tamam kafana dökeceğim. Kusacağım, dur yapma.
Abi ne oluyor? Tam <laughs> yoğurt dökme.
Yapma. Tamam yoğurt dökmeyeceğim.
Şu suratımı alsanıza. Şu suratımdan yoğurdu alın.
Ha, nerede lan?
Suratımdan yoğurdu alın.
Dur şalgam geliyor abi. Dur oğlum sen. <laughs> Bu da gitti.
Adana sofralarında olmazsa olmazımız. Şalgam. Ne yapıyorsun lan?
Evet, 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 evet. Kıpkırmızı olacak kanka.
Abi ben bu arada Bursa'ya dönmeyeceğim. Haberin olsun.
Hepsini dökeceğim. Hepsini. Öyle kaçış yok. Tazmanya canavarı. Gel gel, kaçamaz oğlum, kaçamaz lan gel.
Kaçar abi kaçar. Elleri çözdü ama.
Edemez, bütün yumurtaları dökeceğim.
Yarrağı yedik.
Gel.
Domates domates. Domatesi unuttun abi.
Beytullah sen de şuradan çıkayım, yatırıp ikiniz de hele sen gözüme hiç gözükme.
Abi ben ne yaptım ya?
Beytullah.
Ayıp etti şu an. Ben bir şey yapmadım ki.
Kanka. Şuna kaldı lan.
Domates.
Anlatmaya gerek yok.
Bozuk.
Hepsi bozuk. Görüyorsunuz. Hepsi Kanka kurtulamazsın.
Aha.
En can alıcı noktana geldim.
Ne mamasıydı abi?
Kanka.
Hayır, hayır, hayır!
Bunu yer misin?
Hayır!
Bunu yer misin yoksa kafandan aşağı mı dökeyim?
Hayır! Hayır, hiçbir onu...
Sen kedileri çok seversin.
Hacı, ya sikeceğim şimdi kedini de köpeğini de.
Abi adam kusacak.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Oğlum rezalet bir kokusu. <laughs> Ellere bak.
Ne diyorsun kanka? Bunu yersen kurtulursun.
Ya siktir hadi ya.
Yoksa kafana.
Hacı onu bana bulaştırma. Onu bana bulaştırma.
Niye? Bulaştırmadım oğlum.
O çok felaket kokuyor ya. Benim midem bulandı Allah çarpsın.
Benim kaydı.
Abi ciddi ciddi benim midem bulandı hadi ki.
Normalde böyle bir çocuk değildir arkadaşlar. Biraz abartmış olabiliriz. Çok değil ha.
Azıcık.
Şu kadar bir şey. Ne olacak yani kanka? Ve son icadım. Kurtlu makarna.
Hayır.
Az siktir. Abi ben birkaç gün sizde kalabilir miyim?
Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne var ne yok hepsini boca ettim. Neden?
Ama bak bir tane domates kalmış.
Bir şey olmaz, hayvanlara veririz. İpne 1,5 aydır videolara gelmiyor. Beni aradığında buluşmaya çok geç geliyor. O yüzden böyle bir cezayı hak ettim mi hak etmedim mi yazın. İyi misin dostum? Bak giderim ha. Yürü lan, yürü lan gidelim lan.
Şey al abi şunu şey al. Kafamıza vurur abi, al onu al al.
O toplar. O toplar yürü lan gidelim. Berkay görüşürüz kanka, kendine iyi bak.
Mont burada abi.
Gelecek mi? Gelmiş. Gel lan, şey kaldı.
Ne? Aa. Kakaolu süt.
Çiçekler açmış. Böcekler açmış. Oğlum gel gel, yakından gel. Muazzam bir şey olmadı mı?
Abi benim midem bulandı ya.
Lan gel gel.
Kaç.
Evet.
Arkadaşlar iple kurtuldu. Şu an küfür ediyor. Yere oturdu. Kişi uykusuna yatacak hayvan bugün herhalde. Ağlıyor mu lan?
Ben gelmem.
Ben de gittim.
Benim ağzıma sıçar.
<laughs>
Sana bir şey yapmaz. Benim ağzıma sıçar. Ben bir şey yapmadım ama. Bekle şunu bir zoomlayalım.
Arkadaşlar başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. Şu an köpürdü.
Bırakıp gitsek mi abi? İkimiz için en hayırlısı olur.
Çok kötü yerdeyiz lan. Buradan eve gitmesi var ya 2,5-3 saat.
Tabii çakallar.
O var ya bir çakallık düşünüyor, ben sana söyleyeyim. Yanına yaklaşınca bir şey yapacak ha.
Ben hayatta yaklaşmam. Ben aynı arabaya binmem.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bütün malzemeleri bitirdim, bir şey de yapamaz ki ama. Ama kafasındakileri falan atar lan bize.
Abi senin ellerin hali ne? İğrenç.
Oğlum çok pis.
Midem bulandı.
<laughs>
Şu an ne yapıyor?
He?
Dur, değişik bir pozisyon deniyor.
Oğlum en son ayağım ağrıyor falan dedi de ben düzgün yaptım lan.
He.
Her şeyi kontrol altında yaptım bak. Ekipleri görüyor musun? Herkes sağda solda bekliyor.
Tabii tabii. Sağlık ekipleri hep sağda solda.
Bak bak şurada biri.
Bak bak kaçtı gitti.
Ha burada. Arkadaşlar birazdan kalkacak, bizi kovalayacak. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dur kalktı.
Ben Berkay'ı her türlü her yerde düşürürüm.
Elleri bir göstersene. İğrenç.